Batu, ne yapacağız arkadaşlara söyle bakalım.
Ben Kar yağdıracağım.
Hayır, kardan adam yapacağız.
Evet.
Hadi bakalım. Başlıyorum, hazır mısın?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Ben de çok heyecanlıyım. Şimdi... Ah, olmadı. Sallıyorum, sallıyorum. Batu gel gel, baksana Batu.
Anne bana verir misin?
Batu. Batu, sen en son kardan adamın kafasından karlar akıtacaksın.
Karlara kıtı.
Oo, efsane oldu. Bir saniye Batucuğum.
Karlara kıtı.
Şimdi hemen şapkasını takalım.
Dur şuraya arkasından.
Şapkasını takalım. Aa, kafası durmuyor.
Şurası.
Arkasına gerek yok. Gel önünü yap. Hop. Kardan adamımız. Başından yağdır anneciğim. Karlar yağdır. Bak şöyle Batu. Bak, kardan adam çok soğukta kalmış. Gördünüz mü arkadaşlar? Harika bir... Batu, biraz da sana kar gelmeli.
Uuu. İyi.
Harika bir kardan adam arkadaşlar. Bunu çok mu soğuk yani? Batucuğum. Batucuğum, al sen de yap. Batu, şapkasının üstüne ne yaptın yani benim canım kardan adamımın? He? Hadi çok eriyor eriyor, kar yağdır önlerine. Bak buralar eridi Batu. Eridi çok sık. Anneciğim.
Sık balonu.
Batu hadi üstüne, evet. Evet Batu. Yerlere gidiyor, balona gitmiyor ki. <laughs> Bak ver ver, bak nasıl biliyor musun? Bana ver şimdi onu. Ay ben de yapamıyorum. Bak bak bak. Huu. Sen galiba kendine istiyorsun. <laughs> Galiba kendine istiyorsun. Huu. Batu. Çok kar yağdı. Hadi hemen içeri gir. Çok kar yağıyor. Huu. <laughs> Al sen yap şimdi de.
Kime?
İstersen nereye istersen oraya yap. Tamam, kardan adamın kafasından yağdır sen karları. Biraz salla. Olmadı. Olmadı. Ver bakalım. Şöyle sallayayım, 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 sallayayım. Al bakalım, tekrar yap. Çok fışkırt. Biraz yüksek. Evet, yukarı doğru yap. Yağsın yağmur. Yağmur dedim Batu.
Kar.
Kar. Evet. Yukarı doğru yap bakalım. Kaldır bakalım.
Kar yağıyor.
Efsane oldu. Batu hadi kardan adama yap.
Tamam.
Ya sen bana yapıyorsun Batu. <laughs> İnanmıyorum.
Evet işte buydu.
Ya kardan adama diyorum. Ah Batu. Oğlum kardan adama yap oğlum. Ya Batucuğum orası kardan adam mı? Her yer kar oldu. <laughs> Batu. Bera sen de gideceksin mi oraya?
Kendimi yağdırıyorum.
Bera'ya yağdırsana, ne yapacak bakalım. Ay ay kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
<laughs>
Batu bak kardan adam düştü işte. Bera.
Dur bak sonra ben düşersin düş.
Bera kapıyor Batu kardan spreyi. Kardan adamımız gitti. Ay canım canım. Ben tekrar yapayım bari onu. Koy bakalım Batu. Ah. Sinem abla onu kaldırmaya yardım.
Bunu ben...
Bunu mu istiyorsun? Al bakalım. Al bakalım. Al al al. Al. Gel al gel al gel al. <laughs> Tamam, şapkayı takmayın. İlk önce onları bence hiç takmamanız gerekiyordu.
Tamam.
Çünkü kardan daha yapmadık.
Tata. Oy.
Ya Batu.
Tam içeri.
Yapamıyorsunuz, tamam ben vazgeçtim.
Ay yapmadım.
Aa, devriliyor Batu ya. <laughs> Tamam yerde yapalım biz de onu. Bekle. Hiç kımıldama.
Tamam dur.
Oo. Bera. Bera bak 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 Bera. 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 Her tarafını kapla. <laughs> Batu her tarafını yap Batu. Yapamadın her tarafını.
İşte değil mi?
Yo, çok yap karla.
Tamamdır.
Erimeden hepsini tamamını yapman gerekiyor. Vay.
Yukarıya yazayım.
Evet ben sana diyorum ki bunun içini doldursan böyle dondurma gibi olur.
Tamam.
Yukarıya kadar çıkar. Çıkıyor mu? Sallaman gerekiyor biraz spreyi.
Gücüm yedi.
Ben biraz yardımcı olayım mı?
Olur.
Geç bakalım o tarafa. Geç geç o tarafa geç.
Kaymayın sakın. Kaymayın sakın sakın. Oo! Batu. Batu bak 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 Batu Batu Batu. Harika değil mi Batucuğum? Ay yüzüne de geldi Batu'nun.
Bak şimdi sen devam edebilirsin.
Hadi Batu. Eğil eğil annem. Vay daha büyük yapıyor Batu. İnanamıyorum. <laughs>
Kaya ya.
Çok yılbaşı mı?
Yılbaşı bir gün anne. Evet.
Bir daha yapsana yukarı doğru. Çok güzel duruyordu. Ay olmadı mı? Ucunu ucunu temizleyelim.
Kala var ya.
Bir daha çalkala.
Hadi. Çalkala çalkala çalkala.
Bir gidi bir.
Hadi tavana doğru. Vay! Batu çok güzel gözüküyor. Sana da geliyor mu karlar?
Evet.
İnanmıyorum. Ay her yer. Süper oldu Batu.
Biliyor musun? Geçen geçen yılbaşıydı ya biz.
Her yeri yapmıştık değil mi? Hatırlıyor musun?
Evet, ben ama öğrenememiştim.
Evet, o kar spreyimiz bu kadar güzel değildi değil mi Batucuğum?
Hı?
Evet, bu çok güzelmiş. Hadi devam et, bitmek üzere. Bitti mi yoksa? Vay, bitmemiş. Batucuğum, arkadaşlara bir görüşürüz der misin?
Hı? Niye?
Çünkü kapatmam gerekiyor. Hadi görüşürüz.
Niye?
Batu, hadi patlat balonları.
Ne?
Bera korkacak. Bera bal balon. Oo! <laughs> Küçük olan da mı patladı? İkisini nasıl patlattın anneciğim ya?
Evet.
Bravo sana.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun.
Hiç güzel söylemedin. Ee.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun.
Ne unuttuk?
Ne anlattı?
Ne unuttuk?
Kendinize kendinize bakın.
İyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Çok güzel.